Abdurrahman Dilipak, Şahfırat Operasyonu. Süleyman Şah kimdir? Belki bir takım üniversite öğrencileri kendi üniversitelerinin adı olarak hatırlayacaklardır. Bu tartışmalar ışığında el yordamıyla öğreniyoruz kendi tarihimizi. Keşke tarihi bir övgü ya da sövgü kitabı olarak görmesek. Tarihi bir hainler ve kahramanlar kitabı olarak okumasak. Önemli olan kökü mazide olan bir ati olabilmektir. Neyse artık şimdi bu gelişmelerden sonra okuyacağız herhalde. Öyle tek kaynaktan okumak yok. Kafa konforunuz bozulacak. Bildiklerinizden şüpheye düşeceksiniz. Gerçekle efsane arasında gelip gideceksiniz. Şunu da bir kenara not edelim. Bazı tarihi kişi, sembol ve mekanların sembolik önemi vardır. O şey olduğundan çok daha fazla bir anlam ve değer kazanabilir bir kişi ya da topluluk için. Bu bir kutsama değeri taşımasa bile onun da farklı bir anlamı ve değeri vardır. Süleyman Şah bizi Osmanlı öncesi Selçuklu'nun son dönemine götüren bir isim. Yani geçiş dönemiyle ilgili siyasi, askeri bir kişilik. Abdülhamid'in Süleyman Şah Türbesi'ni yaptırması ona tarihi bir değer atfettiğini gösteriyor. Türbe bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar Cebar Kalesi'ndeydi. Eskiden kervanlar için kervansaray olarak kullanılan bir mekandı. Oradaki türbe Türk mezarı diye şöhret bulmuştur. İlk türbe bin yüz kırk dörtlerde Halep Emiri Zengi Atabek tarafından yaptırılmış. bin iki yüz altmışta Moğollar tarafından yıkılmış. Sultan Selim tarafından bin beş yüz on altıda bölge imar edilmiş. İkinci Abdülhamid'in talimatıyla bin sekiz yüz seksen dört seksen beş yıllarında yeniden inşa edilmiştir. bin dokuz yüz yirmi birde kale Fransızların kontrolüne geçti ve Fransızlar bölgeden çekilirken de Ankara Antlaşması ile kale yeniden Türkiye'nin kontrolüne geçti. Bu alan sekiz bin yedi yüz doksan yedi metrekarelik bir kara parçası. Tek parti dönemine geçince bin dokuz yüz yirmi dörtte kaledeki türbe Urfa Müftülüğü'ne bağlı, türbede imamlık, müezzinlik ve Hademe-i Hayrat kadrosundan Şeyh Abdullah Efendi'ye kadro verildiği ve yedi lira aylık maaş bağlandığı, Evkaf İdaresi'nin yönetiminde bir mekan olduğu görülüyor. Yani birinci meclis döneminde durum böyle. İkinci meclis dönemine gelince otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş yılında çıkartılan tekke ve zaviyelerle türbelerin seddine ve türbedarlıklarla bir takım ünvanların men ve ilgasına dair kanunla bütün türbeler kapatılırken Süleyman Şah Türbesi kapatılmaz. Sadece kadrosu iptal edilir. Bu şekilde Ankara Süleyman Şah'la ilgili hak ve hukukundan fiilen vazgeçmiş görüntüsü vermektedir. Zaten tekke ve zaviye yasasından sonra oluşturulan Mehamid-i İslamiye'nin gerçek ihtiyaca göre tetkik ve tasnifi vazifesiyle kurulan komisyon, Süleyman Şah Türbesi için burası bir mabet değil, türbe ve türbedarlık zaten yeni laik Türkiye'nin ilgi alanı içinde olamayacağına göre Şeyh Abdullah Efendi'nin kadrosunun iptaline karar verir. Toprak başka bir ülkenin sınırları içinde olduğu için de ve bir başka ülkeyle yapılan bir anlaşma çerçevesinde Türkiye'ye temlik edildiği için Ankara Süleyman Şah Türbesi'ni kendi gündeminden çıkarır. Herhalde artık bir AK Parti milletvekili bunu bir soru önergesiyle sorar. Meclis arşivlerine, Diyanet ve vakıf kayıtlarına, Başbakanlık arşivlerine, Dışişleri kayıtlarına bir bakılır bundan sonra. Tabii C H P'lilerin buna ne cevap vereceklerini bilmiyorum.
bin dokuz yüz kırk beşe kadar bu uyku hali devam eder. Çünkü o günkü C H P Türkiye'sinde Osmanlı ile birlikte Selçuklu'yu da içine alacak şekilde İslam tarihi, kültürü, medeniyeti, mirası bütünüyle reddedilmektedir ve hiçbir işlem yapılmaz. yüz elliliklerden bin dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında Suriye'de sürgün yaşayan Refik Halit Karay, bin dokuz yüz yirmi dokuzda yayınlanan Bir İçim Su isimli eserinde Suriye'de yaşadığı yıllarda ziyaret ettiği Süleyman Şah Türbesi'nin hali pürmelalini şu ifadelerle anlatır. Örtüsüz sanduka, kırık cam, yıkık kapı, etrafta kuş gübreleri, toz toprak içinde terk edilmiş kimsenin uğramadığı korumasız metruk bir yer. Muhtemelen Karay'ın bu sert eleştirileri Ankara'yı harekete geçirir ve bin dokuz yüz otuz yedide Caber Kalesi'nin tamiri için, jandarma ihtiram kıtası için, karakol inşası ve mezar ve çevre düzenlemesi için Nafıa vekaletine bin dokuz yüz otuz sekiz yılında kullanılmak üzere sekiz bin lira tahsisat çıkarılır. Türbeden çok kale, kültürel miras olarak değerlendirilerek bu bakım gerçekleştirilmiştir. Ardından yine sessizlik. bin dokuz yüz kırk beşte konu tekrar mecliste gündeme gelir. Ama bir karar alınmaz. bin dokuz yüz elli birde Saffet Gürol Başbakanlığa bir rapor sunarak kale ve türbenin durumunu özetler ve hali hazır durumun utanç verici olduğunu söyler. Birçok yazışmalar yapılır ama bir şey çıkmaz. Bu rapor ve yazışmaları da bulmamız gerek. bin dokuz yüz altmış altı yılında başlayıp bin dokuz yüz yetmiş üçte tamamlanan El Tabka Barajı türbe bölgesini su altında bırakacağı için türbe otuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş beşte nehrin doğu yakasındaki Karakozak köyüne taşındı. Yani artık türbe Caber Kalesi'nde değil, cemaatin yazar kadrosundaki Halit Esendir'in R T ettiği bir tweette hükümetin Abdülhamid'in yaptırdığı türbeyi yıktırdığı, bombayla patlattığı ileri sürülüyor. Bu da en akıllılarından biri. Bilmiyorlar, bilmediklerini de bilmiyorlar. Bir de kendi yalanları yanlışları üzerine hüküm bina ediyorlar. Türbe Abdülhamid döneminde yirmi yedi Temmuz bin sekiz yüz seksen dörtte Kolağası Said Bey'in çizdiği plana göre inşa edilmiş. Kale su altında kalınca türbe de su altında kalmış oluyor. Yıkılan türbe Abdülhamit döneminde yapılan değil, otuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş beşte yapılan türbe. bin dokuz yüz doksanda bu defa Fırat üzerinde El Teşrin Barajı yapılınca o bölgenin de barajın içinde kalması ihtimali ortaya çıkıyor. Demirel türbenin nakli yerine bu kez D S İ'yi görevlendirerek türbe çevresi saplı ada tekniği ile kara bağlantısı sağlanmasına yönelik bir proje hazırlattı. Bu maksatla bütçeden bir milyon dolara yakın para ayrıldı ama bu proje bir türlü hayata geçirilemedi. Ta ki iki bin beş yılında Erdoğan Suriye'ye gidene kadar. Erdoğan döneminde türbe bugünkü şeklini almış ve ziyarete açılmıştı. Bugün yeni bir durum söz konusu. Suriye rejiminden kaynaklanan provokatif saldırılar olabileceği gibi radikal selefi gruplardan da saldırılar olabilirdi. Son zamanlarda bu konu speküle edilmeye de başlanmıştı. Türkiye'nin egemenlik haklarının korunması, tahrik ve provokasyonların önlenmesi, komplo teorileri ve spekülasyonların önünün alınması, daha ağır, vahim sonuçları olan bir operasyon zorunluluğunun yaşanmaması için yapılan önleyici bir tedbir mahiyetinde başarılı bir operasyon gerçekleştirildi.
Öte yandan Türkiye'nin böyle bir kararlılık göstermesine de ihtiyacı vardı. Keşke o şehit olan astsubayımızın mezarı da Süleyman Şah kompleksine dahil edilse. Trabzon'da şehitlikte de bir makamı olsa. C H P cemaat çevresinin bu olay karşısında tavırlarını anlamak mümkün değil. Sormak gerek bunlara, hükümet ne yapsaydı desteklerdiniz ya da bu yaptıkları yanlışsa doğru olan ne? Neyse, bunlar iyi oluyor. Bize şer gibi gelse de acı gelse de kimilerinin halleri umulur ki Allah bunda da bir hayır murad etmiştir. C H P'liler bu tartışmaya girmesinler derim. Söylüyorum, üzülürler. Bu işin geçmişiyle ilgili belgeler ortaya çıktığında C H P'lilerin yüzleri kızaracak. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.